Ali,
Efendim?
ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben birkaç gündür şüpheleniyordum zaten. Böyle bütün sinirlerim ayakta falan.
Tabii bu baskın falan olayları da.
Nedenini biliyorum.
Neymiş?
Ben hamileyim.
Ha. İyi.
Ali! Ali! Ali!
Abla, sen hayırdır?
Hı.
Bir şey söyleyeceksin de böyle kıvranıyormuş gibisin.
Yo.
Ne demek yo? Sanki seni tanımayız, var bir şey.
Yok canım bir şey.
Bak bak bak. Bir nazlandı, bir cilvelendi, bir şey söyleyecek ama söyleyemiyor. Ne söyleyeceksin?
Kız ne oldu de bakayım bana.
Ya ne? Ben hamileyim.
Esma! Kız kızı deme.
Ay duyulmasın ne olursun.
Ne demek duymasın?
Ay şimdi utanırım ben.
Ay tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Ne demek utanırım ya, niye?
Ay amcamdan utanırım ama yani.
Abla saçmaladın ha. Ya bu utanılacak bir şey değil ki. Ama haklı tabii ya. Haklı yani şimdi Osman babama nasıl söyleyecek ki?
Tabii. O zaman o vakit şöyle yapalım. Sen şimdi hamileliğini gizlersin. Evlilik yaradı, çok kilo aldım falan dersin. Ondan sonra son 2 ay kala siz Ali'yle bir yere gidersiniz. Orada gizlice doğurursun. Sonra kucağında bebenle gelirsin. Aa, biz de bir bakarız ki bakalım ha bu uşağı kimler getirmiş? Leylekler getirmiş deriz.
<laughs> Çok saçma.
Bence de saçma yani. Senin söylediğinden daha saçma değil. Utanılacak ne var ya? Allah Allah.
Değil de.
Neyse Allah kucağınıza almayı nasip etsin.
Amin amin inşallah. Söyledim mi Ali'ye?
Söyledim.
Ne dedi?
Bayıldı.
Tabii bayılır canım, zaten harika bir şey.
Ay yok ciddi anlamda çat diye düşüp bayıldı.
<laughs> Ali'ye bak. Kafa nerede? <laughs> Kolonya falan sürseydim.
Ayıltana kadar akla karayı seçtim zaten.
Ali'de var zaten bir tevekkallık. Ne yaparız şimdi? Bizimkilere söyleyeyim miyiz yoksa topu leyleklere mi atarız? Ne yaparız?